Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Denizli İl Koordinatörü Ümit Dağdeviren, geçtiğimiz günlerde Nurcihan Bahtiyar'ın sunduğu ana haberlere konuk oldu. Dağdeviren, kurumun kuruluş amacını ve yeni çağrıları hakkında bilgiler verdi.
iki bin sekiz yılında kurum merkezi, iki bin dokuz yılında yirmi il, iki bin on iki yani geçen senenin başından itibaren de Denizli'nin de içinde dahil olduğu artı yirmi iki ilde daha koordinatörlük tarzında yapılanması var. Yani Türkiye'de kurum merkezi Ankara'da olmak üzere kırk iki ilde bir yapılanması var. Kurum ne yapar? Avrupa Birliği aday veya potansiyel aday ülkeleri, oradaki tarım ve hayvancılığın turizmin seviyesini yükseltmek, yerinde istihdamın sağlanması, köyden kente göçün önlenmesi, kaliteli bir üretim, gerek et, gerek süt, gerekse tarımsal üretimin sağlanması amacıyla çeşitli fonlar kullandırılıyor. Malum biz de Avrupa Birliği'ne aday bir ülkeyiz.
Fonlar Avrupa Birliği'nden geliyor.
Evet, yüzde yetmiş beş Avrupa Birliği katkısı, yüzde yirmi beşi de Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti katkısı olmak üzere fonlar kullandırılıyor.
Hı hı.
Ne kadarlık bir fondan bahsediyoruz? bir nokta iki milyar avro, devasa bir fon.
Evet.
Ve kırk iki ilde bu fonlar kullandırılacak. Bu illerden bir tanesi de yani İPARD bir dediğimiz iki bin on altı yılına kadar kullandıracak olduğumuz fonlar bir nokta iki milyar avro.
Toplam hepsinde bir nokta iki milyar. Evet.
kırk iki il arasında bu taksim edilecek. Ne yapıyoruz? Tabii tarım var işin içinde, hayvancılık var. E bunun yanında kırsal turizm var, doğa sporlarıyla alakalı her türlü tesis var, tekstil var, mermercilerimiz var, marangozlarımız var. Bu çağrıda inşallah leblebicilerimiz, kuru yemişçilerimiz de bu çarkın içine dahil olacaklar. Neredeyse kırsalda yer alacak her türlü tedbiri, her türlü konuyu biz destekliyoruz. Avrupa Birliği bu kadar paraları kullandırırken tabii mevzuatı var, prosedürü var.
Peki yıl?
Yok değil, bir prosedürümüz var. Ama bu olmaz şeyler değil. Kurumun evvela bir bilinir tanınır olması lazımdı. Biz kurulduğumuz günden beri, geçen seneden beri tek gayretimiz buydu. İnsanları, ilçelerde yaptığımız, il merkezinde yaptığımız defaten televizyon programlarıyla, e, gerek görsel gerekse yazılı basın kanalıyla, birebir en sonunda da müteşebbis ziyaretlerimizle kurumu tanıtmaya çalıştık. Neden? Çünkü biz fonları kullandırırken öncelikle yatırımcı kendi öz kaynağını kullanmak zorunda. Hı hı. Yatırım bitiyor. Yatırım bitme aşamasından sonra biz hibe fonlarını kullandırıyoruz. Hı. Fonlamayı o zaman yapıyoruz. Dolayısıyla böyle bir strateji belirledik. Ve kalabalık toplantılar yaptık. Geçen senenin, bu senenin başından, efendim söyleyeyim Mart, Nisan aylarına kadar ilk çağrılarda. Evet, bir netice elde edildi ama sonrasında dedik ki bu böyle yürümeyecek. Birebir nokta atışı işletme sahiplerini bulalım, onlara derdimizi anlatalım. Bu fonlar, Türkiye için ayrılmış fonlar kullanılmadığı zaman çünkü geri gidiyor. Bu fon kaybını biz önleyelim. Ve bu noktada hareketle kırk uzmanla beraber tüm ilçeleri arkadaşlarla paylaştık. Bizatihi Vali Bey'in önderliğinde kaymakamlarla, belediye başkanlarıyla, ilçe tarım müdürlerimizle defaten yaptığımız görüşmelerde bir müteşebbis portföyü ortaya çıktı. Ve onları defaten ziyaretlerimizle, onları kuruma davet ettik. Çeşitli toplantılarda, kahvaltılarda bir araya geldik onlarla. Ve e, dokuzuncu çağrıdan bahsedeyim bu arada. Şubat ayında çıktığımız bir çağrıydı. O gün için on üç tane proje aldık. İlk kurulan bir kurum.
Peki kimlerden geliyor projeler?
Büyük küçük her türlü müteşebbisten geliyor.
Yani hani geliyor.
Maddi durumu. Büyük iş adamlarımız da var. Mermer patron olan iş adamlarımız da var. Koyunculuk yapıyorlar. Büyük holdinglerimiz var. Avukat olan yatırımcılarımız var. Doktor olan yatırımcımız var. Bunun yerinde yanında tıbbi aromatik bitki üretimiyle alakalı kekik, anason, haşhaş, kimyon üretimi, sarımsak üretimi yapacak olan normal köylü vatandaşlarımız da var.
iki bin